Alacak. Aha, yeni teklim yakında. Şarkımın adı on beş Mayıs. AK Parti milletvekili adayı Bahadır Yenişehirlioğlu. Bağımsızlığımız mı yoksa soğan fiyatı mı söz konusu? Erdoğan'da Abdülhamit Han'ı görüyorum. İşte tam olarak o yüzden oy vermiyoruz. <laughs> Yani bu abi bir Abdülhamit yara bir alternatif tarih denediniz. Karşı devrimcilik yapmaya çalıştınız. Elhamdülillah çok tutmadı. Hani kendi kitlenizde evet bir kısmında oturdu ama hani genelde böyle çok tutan bir şey olmadı. O tarihi yaratamadınız. Yani Abdülhamit böyle ya ne bileyim ne böyle aşırı kötü yerden yere beter işte hain falan bir adam. Ne böyle of abi mükemmel gelmiş işte en iyi yöneticilerden padişahlardan şu bu falan öyle bir adam. İkisi de değil. Hani böyle bir tarihe bakış da olamaz.